Benim <clears throat> benim bir de şeyim var arkadaşlar. E, e, huyum vardır. Benim gel, çağırmış olduğum dostlarım gelirlerse de dostlarımdır. Gelmezlerse de dostlarımdır. Bende böyle bir şey yoktur. O bakımdan <laughs> Nur Abi herhalde o gün söylemişler, bilmem ne yapmışlar da Nur abi de demiş ki gelmem demiş. E, e, <laughs> Vallahi öyle söyledi, gelmem demiş.
Ana. <laughs>
E, niye gel?
Eniştem demez ya.
Deme, demez değil mi? Ben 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 palavra atıyorlar değil mi biraz da?
Demez, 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 demez.
Demez demez.
Demez, demez.
Tutuşturmak için falan söylüyorlar değil mi?
Bence de, bence de.
Tabii tabii.
Halbuki Nuri Sesi gel, benim gibi adamın yanına gelecek ki kimin yanına gidecek Allah'ını seversen yani. <laughs> Yani bunu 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 şeyden dolayı söylüyorum, yanlış anlamayın. Ee, tarih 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 olduğumuz için. Bakın beraber nasıl ne dersem ne, ne dersem değil mi o tarihlerden bir şey söylesem hemen diyorsun ki doğrudur
Koskoca çınarlarsınız.
Doğru.
ya da yanlıştır. Mesela söyleyebiliyor çünkü ikimiz biliyoruz o tarihleri. Oradan gelmişiz biz. Evet. Efendim söyleyeyim. Sonra, sonradan gel, sonradan gelenler, sonradan gelenler, sonradan gelenler bize öğretmeye kalkıyorlar. Niye öğretmeye kalkıyorlar biliyor musunuz? Çünkü cahil oldukları için.
Baba bugün vuruyor.
Cahil oldukları için.
Evet.
Çünkü bakın bir de şöyle bir laf var. Bir de şöyle bir laf var. Aydınlar, aydınlar okumayı, öğrenmeyi severlermiş. Cahiller de öğretmeyi severmiş.
Oo.
Evet. Bakın ben bunu ben ben bunu ben bunu unut ben bunu uydurmuyorum kardeşim. Ben okudum diye söylüyorum size yalnız. Yanlış, yanlış anlamayın. Benim bu uyduruk lafım falan değil. Cahiller öğretmeyi severmiş. Aydınlar da öğrenmeyi severlermiş.
Ya.
Evet. Doğru mu dostum?
Doğru.
Doğru. Peki şimdi bir canlı şarkı söyleyelim. Ee, kimden söyleyelim? Gene Karadeniz'den söyleyelim. Sen canlı okuyacaksın ama o şarkıyı. Ben de sana katılacağım.
Ha, biz ona takıldık.
Bayılıyorum o şarkıya ben.
Biz ona takıldık.
Tamam.
O şarkıya bayılıyorum. Tonunu söyleyelim. Şey olabilir, mi olabilir herhalde ya.
Son. Son.
Meyanı yok yani. Değil mi? Var mı?
Tamam.
Değil mi? Hadi.
Benim de mikrofonu açar, ben de eşlik edeyim.
Ha sen, sen, e sen de var işte elinde mikrofon. E, üçümüzde de var mikrofon kardeşim. Arkadaşlar teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arada sırada arada sırada playbacklerden, eski şarkılarımızdan, boynu bükük şarkılarımızdan okuyoruz biliyorsunuz. Bu şarkılar boynu bükük kalan şarkılardır. Bunların klipleri çekilmedi, filmleri çekilmedi, sahnelerde okuyamıyorduk, okumuyorduk. Ama işte bu meydanı bulduk. Meydanda atıyoruz, atıyoruz. Söylüyoruz bakalım. Aa, aa, Sağ olun, daha, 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 daha çok güzel şeyler var. Merak etmeyin. Buradayız ve biz bu, bu, bu programda bu boynu bükük, boynu bükük, boynu bükük programında, boynu bükük programında gelen dostlarımızın da boynu bükük kalan şarkılarını dile getireceğiz burada. Onların da boynu bükük şarkıları vardı. Mutlaka vardı. Öyle yani. Kamil'cim bunu niye söylüyorum biliyor musun? O kadar çok şarkı yapmışız, okumuşuz, bilmem ne yapmışız. Fakat sahneye çıktığımız zaman, turnelere falan gittiğimiz zaman on on beş tane şarkının içerisinde böyle sıkışmış kalmışız.
Belli başlı şarkılar söyleniyor değil mi?
Belli başlı, evet abi. Ya öteki şarkılar, bu şarkı mesela okunmaz mıydı? Okunur.
Ya. Ama biliyorlar, ezbere biliyorlar.
Evet, hepsini biliyorlar. Az önceki, az önce, az önceki şarkı, o Hüzzam parça okunmaz mıydı? Kara benim bahtımdır. O mesela, mesela o Kara, bah, Kara benim bahtımdır'ı, Kara benim bahtımdır şarkısını bin dokuz yüz yetmiş yedinin birinci günü yaptım.
yetmiş yedinin birinci günü.
Evet. Necla Hanım'la Çeşme filmini çekmiştik. Şeyden geliyorduk. E, o uçağa binmeye korkuyormuş, korkuyormuş o zamanlar, huyunu suyunu bilmiyordum tabii. Efendime söyleyeyim.
He. <laughs>
Ben de nezaket olarak dedim ki e, sizi dedim e, bir Volkswagen'im vardı, hani hatırladınız ya, turuncu bir Volkswagen. Orada kimsenin öyle arabası yok. Ben de işte çömez öyle kendimce öyle bir Volkswagen'im vardı, turuncu kaplumbağa. Dedim ben İstanbul'a gidiyorum. Benim ben arabam orada dedim. Burada dedim. Zaten onun rolü vardı o filmin. O, orada. Ona teşekkür etti. Bindik ve şeye gelirken bu İzmit'i çıkarken böyle baktım güneş batıyor. Ulan güneşe baktım, güneş bana baktı, o bana baktı, ben ona baktım falan. <laughs> Orada abi, orada bak, evet ben orada başladım.
Necla Hanım uyuyor mu? Uyuyor mu kalmış?
Yok o da yok, o, yok o, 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 arabada pek uyumaz herhalde o, sanmıyorum yani. O, çünkü şeyi var, kork, korkar yani, araba kazalarından falan korktuğu için ablası da vardı yanında. Ablasına da buradan selam gönderiyorum. Ondan sonra e, böyle, ama ben tabii şarkıyı onlara duyurmuyorum ama içimdeki ritim, içimdeki şey bana hüzzam makamında bir şarkı yapmaya zorluyor devamlı. Bakma çöken karanlığa. Evet, evet. Yani sonra sonra daha sonradan başıma gelen olayların, başıma gelen olayların anladım ki şarkılardaki söylemiş olduğum hikayeleri yaşamak zorundaymışım ben. Allah bana öyle bir kader yazmış ki söylediğim bütün şarkıların Yaşayacaksın diye bana bir şey yazmış.
Allah.
Kader yazmış. Okuduğum, bestelediğim şarkıların o zamanlar söylemişim, başıma geldi sonra. Bakma çeken karanlığa, kara benim bahtımdır. Neyse başka fazla başınızı ağrıtmayalım böyle böyle mazilerden şeylerden başınızı ağrıtmayayım da.
Allah etmesin canım. <laughs>
Nadide Sultan'dan bir şarkı dinleyelim. Neydi ya? Ee,
İ- İnşallah hayatım, inşallah.
ya Adnan abi, ben Adnan abimi çok eskiden dinledim ve ona hayran olduydum.
Sağ ol.
Ee, yeşil gözlerine bakmaya doyamam.
Sağ ol, sağ ol canım benim, güzel kardeşim benim.
Güzel sevgili bil ki sensiz olamam. Sen olmazsan ben bu diyarda duramam. Sevip de seni ben ellerden soramam. Bu sonsuz hasrete gel dayanamam. <laughs>
Sağ ol, sağ ol Ferdi'ciğim, sağ ol.
Doğru, doğru mu değil mi? Adnan abi doğru mu değil mi?
Doğru, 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 doğru okudun, doğru.
Do- doğru, doğru okudum değil mi laflarını falan?
Doğru okudun Ferdi'ciğim, doğru okudun.
Evet. Te, te, Tekir yaylasındaydım. Benim anne tarafım Yörük. Yaylaya gitmediler mi duramazlar onlar. Gittim orada bir baktım ki e, o taş plaklardandı değil mi abi?
Ha, taş, taş biraz, evet.
Taş plaklardan böyle böyle bir yerden ses geliyor. E, güzel bir ses geliyor abi. Bu şarkıyı söylüyor abi. Allah yandım çocuğum ama. Çocuğum ben de işte o zaman tabii ben de bülbül gibiyim yani, öyle çocuğum ama bülbül gibiyim yani.
Canım, sağ ol.
<laughs> yani he yani.
<laughs>
Adnan abicim. Adnan abicim bu bu arena bu arena sizin gibi dostların arenasıdır.
Yanak, canım, canım. Biliyorum, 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 biliyorum.
Söyledim ki, dedim ki dostlarım gelirse de dostlarımı seviyorum. Gelmezse de seviyorum dedim.
Ben de seni seviyorum. Sen de kendine iyi bak.
Sakın aklına hiçbir şey getirme canım benim. Seni seviyorum. Her zaman için severim.
Sağ ol, sağ ol Ferdi.
Ellerinden öpüyorum. Saygılarımı sunuyorum sana.
Adnan abi saygılar.
Yanaklarından öpüyorum. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol.
Arkadaşlar, şurada otururken neler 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 geçti aklımdan anlatamam size. Olan arkadaş hangisini anlatsam acaba? Az önce bir arkadaşım aradı. Arkaya geldi, konuştuk. Bu arkadaşım benim Mersinli İsmail diye bir arkadaş. Sonra beni tekrar geri arayacak. Ben telefon numaramı verdim onu, ben arayacak beni. Onunla e, maceramız çok e, enteresan bir şey. İkimiz de bir plak şirketindeydik. O da o zamanlar bir e, savaş oluyordu Kıbrıs'ta. Böyle makineli tüfekli bilmem neli ağlamalı, sızlamalı Nedret Güvenç'in seslendirmesiyle bir e, sizler çocuktunuz o zaman, yoktunuz tabii. bin dokuz yüz yetmiş dört, yetmiş dörtte benimki de benim benim şarkım da şeydi. Bana gerçekleri söyleydi. Hatırladınız değil mi? O yılda evet.
<laughs> Şimdi bu, şu bu şimdi Mersinli İsmail aslında ilkokul öğretmeni bu adam. Şimdi bu komite yapıyor devamlı. Yo diyor, yo bunlar diyor, bu adamlar diyor, işte diyor bu plakçı diyor, bilmem patron diyor, patronun arkasından bilmem ne söylüyor söylüyor ama doğruyu söylüyor. Ben de <laughs> doğruyu söylüyor, ben de ona bakıyorum falan. Derken gel oldu git oldu, İstanbul'a geldik. Çok güzel bir e, şey yapacağım ben, e, beste yapıyorum böyle falan. E, bir teyip almam lazım. Teyip e, bir besteci için çok önemli.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum? O, o yıllarda.
Kayıt almak için.
Neyse evet kayıt yapayım. Teyip alacağım, evimde çalışacağım hani.
Ha ha. Ha ha.
Gittim bir yerine baktım böyle bir teyip ki Grundig marka, Allah'ım ya Rabbim yanıyor sanki beni çağırıyor. Bir de elektro, elektronik şeylere çok e, havesliyim ben, çok severim. Neyse para da yok cepte tabii. Plak başı da bir lira alıyorum. Her plaktan bir lira alıyorum. Eğer ki hesaplaştırsa bir adam bilmem ne yapsa on beş yirmi bin lira alacağım var. Garanti var. Tabii abi.
Şimdi ne kadar on beş yirmi bin lira?
Ya büyük para ya. <laughs> Büyük para ya. Vallahi büyük para. <laughs> Neyse. Şimdi o neyse plak şirketinin sahibi o oğlan. Dedim ki bana dedim şu kadar şey yap dedim, bana dedim bu teybi almam lazım. Dedi ki yok dedi e, alamam şimdi paraları. Dedim ki bak burası İstanbul. Yarın dedim Adana'ya gidecek. Ben Adana'da oturuyordum o zaman. <clears throat> Bu teybi dedim almam lazım kardeşim, hesabıma yaz dedim ya. Falan. Neyse. Ey kardeşim falan dedi böyle kabadayı kabadayı falan. Gittik içeri girdik, teybi aldım ben kucakladım ama ben havada mıyım yerde miyim kendimi bilemiyorum.
Ay ya.
Bir an önce bir an önce Adana'ya gideyim açayım. <laughs> Evet. Bir an önce Adana'ya gideyim açayım. Ekolu mekolu böyle falan sazımı da alayım başlayayım okumaya. Neyse hakikaten bunları yaptım. Sonra arkadaş o zaman da işte evliyim, ev kirası vereceğim. <laughs> Bakın şimdi. Allah Allah. Ulan ev sahibi bir türlü parayı denkleştirip veremiyor bin beş yüz lirayı. Para da bin beş yüz lira. Şimdi gidiyorum orada oturuyorum. Ev, dükkanlarının önünde bunlar da oranın Çukurova'nın en büyük dağıtımcısı. Bütün Çukurova'ya falan her tarafa bunlar dağıtıyor plakları. Ulan oturuyor şimdi Mahmud amca vardı, Allah rahmet eylesin. Elinde sigara abi durmadan sigara içiyor falan, ben de yanında oturuyorum. Bana dese ki nasılsın oğlum Ferdi'cim dese başlayacağım ben anlatmaya hikayeyi. <laughs> Fakat fakat bir türlü nasılsın demiyor bana. Ulan, ulan arkadaş, ulan istemek denilen şeyi bilmiyorum çünkü istemeyi bilmiyorum, sevmem de. Ulan otur Allah otur, otur Allah otur, otur Allah. Ulan şimdi dedim, şimdi dedim, şimdi geçsem dedim evde dedim, şimdi sabah dedim ev sahibi sabah karşımıza dikilse ne yaparız hanımla beraber falan. Derken şey yaptı falan, baktım sormuyor abi. Bir türlü sormuyor. Derken içeri girdik biz. Kapının önünden içeri girdik. Derken oğlu geldi.
Sen dedi arkadaş dedi, sen dedi nasıl dedi olur dedi falan dedi, ben dedi bizden dedi şey dedi öyle. Sigarayı da böyle şey, sigarayı da böyle şey, bak sigarayı da böyle şey bakın. Vardı öyle ukalalar vardı. Esrar içiyormuş gibi. İçine çeker. Ondan sonra sen nasıl dedi, sen dedi benden dedi orada dedi beni sıkıştırıp dedi para alıp dedi teyp alabilirsin dedi falan dedi. Ben dedim ki kardeşim ne bağırıyorsun? Senin karşında dedim beste yapan bir adam var. Ben dedim, ben dedim eğer beste yapmasam ne burada olurum ne sizinle konuşurum. Ben beste yaptığım için sizin bu çatınızın altındayım. Beste yapıyorum ve şarkı söylüyorum ben dedim. Kardeşim bu teyp bana lazım olduğu için istedim. Kardeşim bak ev kiramı bile vermeden dedim ben bu teybi istedim dedim buna. Öyle deyince ne ya, ne, ne yani dedi şimdi dedi sen dedi. Yani dedi şimdi dedi gene mi para isteyeceksin dedi bana. E dedim baba iyi ki sordun, Allah senden razı olsun dedim. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.